Uluslararası Fitoterapi Getat Derneği'nin birinci kongresi. Bu derneğin başkanı da ünlü fitoterapist Doktor Hakan Özkul. Peki bu kongrede ne konuşuldu? Dünyada, Türkiye'de bu fitoterapi uygulamaları nasıl yapılıyor? Daha ileri nasıl gidilebilir? Türkiye bu durumda ne noktada? Bütün bunların konuşulduğu, etraflıca konuşulduğu bir kongreydi. Özkul'un sözlerine bir kulak verelim. Sağlıkta yeni bir çağ başlıyor. Anadolu tıbbıyla her hastayı iyileştireceğiz diyor.
Türkiye'de fitoterapi sahasında başarılı çalışmalarıyla bilinen Doktor Hakan Özkul, Uluslararası Fitoterapi Getat Derneği'ni kurdu. Dernek ilk kongresini İstanbul Florya'da organize etti.
Biz sağlıkta yeni bir vizyon ortaya koyuyoruz. Sağlıkta yeni bir çağ başlıyor. Beraber bu çağı açacağız ve Türk Türkiye'mizde de dünyada da insanların duasını alacağız.
Dernek üyesi profesörler, doçentler ve doktorların sunum yaptığı kongrede bitkisel tedavi desteğiyle sağlığına kavuşanlar da söz aldı. O isimlerden biri de kanserle mücadelesinde başarılı sonuç alan uzman doktor Mete Yurtsever'di.
Kemoterapinin üçüncü ya da dördüncü döneminde anladık ki pankreasa doğru hücre sıçramaya başlıyor ve hemen Hakan Özkul hocama geldik. Kendisi bir takım bitkisel preparatları bize verdi. İkinci aya yaklaştığımızda hiçbir şey ortada kalmamıştı. Hayretler içinde kaldılar doktorlar. Hayretler içinde. Biz de tabii son derece şaşırdık ama bu sonuçları alacağımı biliyordum ben.
Kongrenin finalinde sunum yapan Doktor Hakan Özkul, Anadolu tıbbıyla tüm hastaları iyileştireceğiz dedi.
Bu konularla ilgili o kadar çok bilimsel araştırma makaleler var ki ha biz bunların üstüne çok daha fazlalarını ekleyeceğiz. Klinik çalışmalarla zenginleştireceğiz ve e, yeni Anadolu tıbbını, yerli ve milli tıbbı, fitoterapik tıbbı ve GETAT uygulamalarını inşallah dünyaya damgamız olarak vuracağız. Biz her bitkiyi tanıyacağız. Başta endemik bitkiler olmak üzere ve iyileştirmediğimiz bir insan bırakmayacağız. Biz insanı yaşatmak istiyoruz çünkü.
Uluslararası Fitoterapi Getat Derneği'nin kongresi, katılım sertifikalarının verilmesi ve toplu fotoğraf çekimiyle son buldu.